Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere sıralama kısmından bahsedeceğim şimdi. Biliyorsunuz ki her karakterin sıralama kısmı var. Şimdi ben dünyanın en iyi Zed videosunu çektim. Ama o oynayış olarak bence en iyisi Kore'de 1000 puan çünkü sadece Zed oynayarak. Bu kardeşimiz de o sıralama kısmında Betrayal, sıralama kısmında Challenger, yani Challenger diyorum, Zed birincisi. Bakalım o sıralama birincisiyle işte Kore'deki 1000 puan arasında ne farklar var. Bakalım izleyip göreceğiz. Hani Betrayal dedi ki abi bu Zed kadar ben de oynuyorum. Veya işte hani ona yakın oynuyorum falan filan gibisinden. Bakalım nasıl bir analiz olacak göreceğiz. Zaten yorumlarda da çok fazla istendi Betrayal analizi. Biz de buna saygı duyup analizini yapmak istedik açıkçası. Şimdi Karma erken oyunda koridor aşamasında gerçekten güçlü bir şampiyon bu arada. O yüzden burada biraz hani Karma'nın ittirmesini yani kabul etmek zorunda gibi bir şey. Zed'le Karma'yı ittiremezsiniz. Bakalım kayıtta da bir sıkıntı yok. Aynen. Devam edebiliriz. Q denemesi tutmadı. Şimdi uzun kılıç artı 3 pot başlamış. Bir önceki videoda Zed videosunda ne görmüştük? Uzun kılıç artı 150'lik doldurulabilir iksir gördük. Ama burada şimdi karşısında Karma olduğu için Karma dürten bir şampiyon. O yüzden 2 tane pot alma, yani 3 tane pot alması, doldurulabilir iksir almaması gayet mantıklı. Bu arada burada güzel bir şey yapıyor. Şu an Karma'nın hiçbir şekilde ölmeyeceğini düşündüğü için geri çıkıyor. Gayet normal. Kayn'ın devam etmesi yanlış orada. Burada Kayn ölürse onun hatası. Tamam, güzel. Bak burada bence benim açımdan kredi topladı. Kayn Zed'e küfür ediyor olabilir şu an ama orada hiçbir şart ve koşulda o adama takip etmemesi gerekiyordu. Ve bence öyle de yaptı. Mantıklı olan buydu. Çünkü o Karma'nın ölme ihtimali yok. Amumu'nun nerede olduğunu falan bilmiyorlar. Devam etmemesi gayet mantıklı oldu. Oo, güzel bir hasar verdi ama Karma... Oha, Karma da çok can çekti. Karma da gerçekten çok can çekti. Ama bu takas şimdi Zed assassin bir şampiyon, yani suikastçı bir şampiyon biliyorsunuz ki. Yani suikastçı şampiyonlar bu tarz takaslarda genelde üstün çıkan taraf oluyor. Bunun sebebi de şu arkadaşlar. Mesela siz Zed'siniz, %50 canınız var. Rakibiniz herhangi bir büyücü, %50 canı var. Kim rakibini daha hızlı burstleyebilir? Flash tık. Gördüğünüz gibi. Görüşürüz Karma. O kalkan niye kurtarmaz. Gördünüz mü? Karma %50 candan Zed'i bu şekilde kesemez. Ama Zed bu candan rakibini öldürebilir. O yüzden güzel bir skor görüyoruz burada. Ama Karma'nın da bunu ayıkması gerekiyordu diye düşünüyorum. Ama tabii ki yine de krediyi ben Zed'e kullanıyorum. Gayet güzel bir oyun. Fena olmayan bir oyun izledik burada. Hemen bu minyonu da alıp base atacak. Hiçbir şekilde plaka almak yok. Güzel. Üstüne dönüyor. Ne eşya alacak? Güzel. Şu eşyanın adı neydi? Dişli kama. Dişli kama aldı. Pot aldı bir tane. Bir tane de totem aldı. Totem önemli.
Şimdi burada bu minyon dalgasını bence bak o Q'yu falan atmaması lazım minyonlara. Bu minyon dalgasını olabildiğince kendi üstünde tutması gerekiyor ki zaten onu biraz yapıyor. Bunun da sebebi ne? Şimdi 6. seviye olacak rakibinden önce. 6. seviye olur olmaz rakibine bir şeyler yapmak istiyor. Ama 6. seviyeden önce de hafif bir dürtse fena olmaz diye düşünüyorum. Çünkü full candan Karma'yı öldürmek zor arkadaşlar. Veya herhangi bir büyücüyü bile. Çünkü tutuşturu da yok zaten. O yüzden sıkıntı. Şimdi 6. seviye olacak. Onu olmak istemiyor aslında, biliyor musunuz? Ama öldürünce... Aa, 5'in sonuna geldi. %99. Tamam, Karma alt koridora gitmiş. Kayn'ı yakalamışlar. 6. seviye oldu ve oraya koşuyor. Kayn yakalanıp öldü burada. Kayn şimdi Zed'e biraz sallayabilir. Orada görüyor Karma onu ama. Gittiniz kestiniz. Çok güzel. Ulti atmasına gerek. Oo, tam sıçra atarken. Tam sıçra atarken çok iyiydi bu. Oo, güzel ulti. Beğendim. Tamam, burada Karma. Amumu erken sattı Karma'yı açıkçası. Şimdi orta koridorda ittirdi. Oo, geldi. Şimdi bence burada bu plakayı alıyor. Ama bu plakayı almasa veya alıyorsa bile bu minyon dalgasını ittirmezse bu minyon dalgası kendi üstüne gelecek. Şimdi bu minyon dalgasını ittirirse Karma Zed'e base attırmaz. Normalde bakın. Ultisi yok Zed'in. Hiçbir şekilde base atamaz. Karma'nın şu an bu minyonlara vura vura bu tarafa doğru gelmesi lazım. Zed'e olabildiğince geç base attırması lazım. Geç base attığı zaman da mesela şuralarda falan base atamaması lazım. Karma burada bir tık kötü oynuyor. Bence oradaki plakayı alsa bile o minyon dalgasını ittirmeden geri çıkması daha makbule geçerdi diye düşünüyorum. Çünkü normalde o minyon dalgasını ittirdiği zaman Karma yavaş yavaş ilerlediği zaman Zed'e bayağı geç base attırır. Ama tabi burada arabalı minyon wave olduğu için bir sonraki wave'i biliyorsa eğer, arabalı minyon dalgası olduğunu biliyorsa o minyon dalgasını ittirmesi de fena olmaz diye düşünüyoruz. Bu minyon dalgasını takip etmedik. Arabalı minyon dalgası olduğu için okey oluyor aslında. Şu ana kadar gayet okey. Çok büyük bir hata vesaire görmedik. Gayet solid. Yavaş yavaş. Hiç bak, iyi Zed'leri farkındaysanız hiçbiri böyle sürekli sürekli rakibe Q atayım, sürekli sürekli rakibe dalayım. Böyle bir gayeleri yok. Yavaş yavaş oynayıp rakibi doğru zamanda öldürmeye çalışıyorlar veya rakibe doğru zamanda saldırmaya çalışıyorlar. Bunlar da bence assassin yani suikastçı şampiyonların gerçekten iyi oynayan oyuncuların nasıl oynadığını görmüş oluyoruz aslında. Bu da güzel bir şey. Başka suikast şampiyonların da birincilerini yapmak nasip olur inşallah. Nasip olur inşallah bir garip oldu. <laughs> Sanki sohbet veriyormuşum gibi oldu. Aha. Tamam, güzel. Orada minyon dalgası da kaybetmedi. Şimdi dakika 8.30'da 70 minyon. Hiç fena değil. Hiç fena değil. 2 skorumuz var. Şu an minyonda geriye düşmeyip haritada bakın bir önceki Zed videosunda ne görmüştük? Sürekli sürekli koridoru bir şekilde ittirip sürekli sürekli diğer koridorlara yardım etmişti. Bakalım Betrayal'den de bunu görecek miyiz? Onu merak ediyorum açıkçası. İzleyip göreceğiz. Şimdi rakibinin koridoru ittirmesine izin veriyor. Hemen bu koridora bir ittirecek. Güzel. Tamam. Hemen başka koridora. Çok güzel bak. Aynı mantık gördüğünüz gibi.
Evet gidiyor. Hop, Yuumi'yi öldürdü. Gayet güzel. Gayet güzel. Beğendim bunu. Bu da çok güzel play. Bakın orta koridordan neredeyse minyon kaybetmedi. Çünkü erken ittirdi koridoru. Ve hiçbir minyonu neredeyse kaybetmeden koridoruna da dönmüş oldu. Şimdi bu arada ultisi ve tutuşturdu durduğu için hani şu an hala tehlikeli bir hani seviyede Zed. Şimdi bak ben bunu sevmedim. Bu üsse dönüşü. Neden? Şimdi bakın arkadaşlar. Haritadan görüyorsunuz. Janna burada. Janna orta koridora geldiği için Karma'nın üst koridora gittiğini düşünmesi lazım zaten. Hani bir önceki minyon dalgasında. Karma'nın şuradan, buradan herhangi bir yerden geleceğini düşünüp bekleyebilir diye düşünüyorum. Totemi var şu an. Şuraya falan atıp şurada falan bekleyip Karma'yı buradan geçirmezse eğer bayağı bir minyon kaybettirebilir. Ya da işte rakibi hata yaparsa öldürebilir gördüğünüz gibi. Bu çok iyi bir deneme değil ama Janna geldiği için orta koridora normalde iyi değil. Janna geldiği için hani ölmeyeceği kesin. En kötü rakibi öldüremez. O yüzden bence denemek okey olacaktı. Bu arada eşyası bitti. Eşya biter bitmez Sinsi Pençe direkt öldürdü. Adam resmen bana dedi ki ya koç mal mal konuşma. Ben base atıp Sinsi Pençe'yi aldım da adamı zaten öldüreceğim. Sen neyden bahsediyorsun dedi ve skoru aldı, gayet güzel. İkinci plakayı da aldı. Bu arada bak tekrar söylüyorum. Şimdi bu Betrayal'de de aynısı. Şu an inanılmaz Zed oynadı falan diyor muyuz? Hayır abi. Adam Zed'in ne zaman güçlü olduğunu, ne zaman nasıl bir agresiflik yapacağını öğrenmiş. Zed'le alakalı bir plays yapması gerektiği zaman onu da yapacak. Ama genelde böyle şeyler gerekmiyor. Eğer oyunu doğru oynarsanız. Şu an dakika 12, 110 farm var. Bu minyon dalgasını da alacak şimdi. 110 farmı var, 111. Çok büyük bir sayı. Zed'le inanılmaz büyük bir sayı. Karşısındaki koridor oyuncusuna farkını atmış. Koridorlarda gezintisine çıkıyor. Rakibin ultisini, sıçrasını, osunu busunu da alıyor. Gayet güzel diye düşünüyorum. Bakın yavaş oynuyor yine. Ultisi var. Bekletti. Orada Sivir'e bir ulti. Aa, bir can. Yuumi. Tık. Burada da yine alt koridora gidip alt koridoru iyice geri düşürüyor. Şimdi burada neden alt koridora gidiyor? Üst koridordaki oyuncu Vladimir. Vladimir'i kesmek zor. İşte W'su var, işte bilmem nesi var, kaçabilir. Alt koridorda Yuumi Sivir var. Benden kaçamaz. Ben Yuumi Sivir'e baskın yapayım en iyisi diye düşünüp sürekli alt koridora gitmesi gayet mantıklı. Burada yine orta koridorda çok büyük bir kaybı yok. Arabalı minyon dalgası gayet güzel. Bakın. Az önce Karma'nın base'ini bozdu, gördünüz mü? Aynı pozisyon Karma'da Zed'i bozması gerekiyordu o pozisyonda. Aynı pozisyon oldu bak. Güzel denk geldi. Bu hoşuma gitti. Bakın Karma şu an base atamadı. Az önce base atamadığı için şu an base atarsa rakip inanılmaz fazla kuleye vuracak. Bu sefer ne oldu? Karma'nın üstünde 1150 altın varken koridorda durmak zorunda kaldı. Bu da ne demek? Zed'in sürekli sürekli ittirme gücü hala devam ediyor demek ve Karma'nın bir şekilde üstüne geri dönmesi gerekiyor.
Zed de baskısına devam ediyor diyebiliriz. Plaka alacak vesaire falan filan. Gayet güzel. Bakın kule gitti, gördünüz mü? Tamam, bu kule zaten gidecekti ama bu şekilde değil. Gördüğünüz gibi tek bir karmanın üste dönmemesi yüzünden orada kule gitti. Erkenden dönmediği için veya Zed iyi oynayıp rakibinin üstüne dönüşünü bozduğu için. Burada Gromp'u alıp alt koridora gidiyor. Yok artık. Hemen bir ulti geliyor Sivir'e. Yapabileceği çok bir şey yok gibi duruyor. Oha, Yuumi ne kadar çok can doldurdu. Yuh. Aa, öldü. Oo, burayı kötü oynadı. Hiç gerek yoktu biliyor musunuz? Bakın. Bak işte bu biraz acelecilik. Şimdi bak. Sivir ulti atmış. Ay, Yuumi ulti atmış. Tamam mı? Hani belki Vlad'ın falan geleceğini düşündükleri için bir an önce keselim diye düşünüyorlar. Ama sonuçta rakipte de Yuumi var. Öyle basit değil. Rakibin işte heal'ı var, şifası var. Yuumi'nin bastığı can var. Yuumi'nin bitkinliği var. Bu biraz sıkıntı olmuş. Burası biraz sıkıntı. Ve Vlad bayağı fed olacak bu olaylardan sonra. Bakın orada da büyük ihtimal Draven da ölecek. Herhangi bir şekilde kaçma ihtimali yok. Ve Vladimir şu an bayağı bir fed oldu. Bakalım maçın ilerleyen dakikaları nasıl geçecek? İzleyip görelim. Evet, ormanda o adam orman <laughs> kamplarını nasıl kesiyor baksana. Şu an Vlad'a doğru ilerliyor. Amumu'yu gördü. Hop, o Vlad öldü. Çok güzel. Bak bu işte çok iyi. Şimdi rakibin kasmış olan üyesine baskın yapıp onu öldürüyor. Ve şu an rakibin kazanma koşulunu yok etmiş oluyor neredeyse. Bakın orman kamplarını da almaya devam ediyor farkındaysanız. Bu da tekrar söylediğim gibi en önemli detaylardan bir tanesi. Bakın burada Amumu falan dinlemeden ne yaptığını anlamadım lan. Bir dakika. Kule altı yaptı. Dur bakayım. W'yu bıraktı oraya. İtemi bastı. E, W. <laughs> Helal olsun. Abi Zed oyuncularını izlemek hoşuma gidiyor ya valla. Vallahi hoşuma gidiyor. Ne yalan söyleyeyim. Bakın oyunun çok önünde şu an. Dakika 17, 170 farm. Bakın hiç kimse bak Vlad'da bile iki eşya var. Zed'in üstünde şu an hani para var. Bunu da harcayacak. Yani Vlad'ın 5 skoru var. İnanılmaz ezmiş. Onun bile önünde. Seviye olarak 2 seviye önünde. Hadi bir seviye olsun. 1,5 seviye oldu. 1,5 seviye önünde. Eşya olarak 1,5 yani bir eşya veya yarım eşya önünde. Bunlar çok önemli şeyler. Rakibin en güçlü üyesinden bile nasıl önde? Bakın karşı karmaya 1,5 eşya önünde. Hatta daha fazla belki 2'ye yakın. Oo, yalnız bu hiç hoş değil. Şimdi üst koridorda tekrar hani az önce bence Sivir'le Yuumi'yi ölmesi çok da mantıklı değildi. Hiçbir şekilde onlara agresif davranmaması gerekiyor. Sivir Yuumi karşındaysa bekleyeceksin abi. Ekstra bir şey yapmana gerek yok. Ama oyundan çıktı.
Bak mesela. Bu mesela yine söylediğim gibi şimdi bakın Draven alt koridorda bir şeyler kazanıyorsunuz. Bu engage'i ne zaman atarsınız? Draven'ın karşısına birisi giderse. Zaten Amumu ölü. Draven'ın karşısına da bir kişi giderse siz iyice sayıca önde olacaksınız ve kazanacaksınız. Bence bu engage hiç gerek yok. Dediğim gibi ben genelde bu tarz şeylerde çok böyle kusursuz düşünüyorum. Biliyorum, bunun farkındayım. Ama dediğim gibi gerek yok. Zaten alt koridorda kazanılan bir farm var, o var, bu var. O yüzden burada bunun yapılmasını pek doğru bulmuyorum açıkçası. Bakın Draven zaten kuleyi aldı. Gayet güzel. Oo, bir dakika, orada bir mevzu çıktı. Şimdi burada üstüne dönmesinler diye Nasus bunu yapıyor. Draven alt koridordan yarıyor. Zed'den bir böyle atlayış geldi. Şimdi bakın Sivir öldü ama Zed de öldü. Mü? Sivir ölmedi. Oy, Sivir ölse dahi bence mantıklı değil. Tekrar söylüyorum, zaten üstüne dönemediler. O yüzden bence burada biraz daha pasif oynaması gerekiyordu. Bakın şimdi ben genel bir analizimi yapayım size. Şöyle ilerletelim. Zed de doğsun. Şimdi mesela diğer arkadaş, atıyorum Kore'de 1000 puan olan arkadaşla bu arkadaşın farkı. Bence Zed genelinde inanılmaz büyük farklar yoktur. Emin olabilirsiniz bu konuda. Ama oyundaki oyun mantığıyla alakalı. Şimdi bu arkadaş farm yapmayı falan çözmüş. Orman kamplarını almayı çözmüş. Ne zaman nereye gideceğini çözmüş. Sadece bence çözemediği şey, ya çözemediği değil aslında biliyordur da anlık oyunda sinir oluyordur vesairedir bilmem nedir ben bilmem. Ama ben yanlışı söyleyeyim. Çok agresif. Hani Türkiye'deki Yasuo Zed oyuncularında vardır ya, Riven oyuncularında. Ben 1v1 atarım. Ben 1v5 atarım. Gerek yok. Sen zaten güçlüsün. Bekle. Sana 3 kişi mi geldiler? Tamam, takım arkadaşlarının bir şey yapmasını bekle. 3 kişiyi öldürmene gerek yok tek başına. O yüzden daha mantıklı. Burada yine orman kamplarını alıyor. Gayet mantıklı. Hani rakibi olabildiğince geri düşürmeye çalışıyor. Evet, burada oyunu bitirmeye geliyorlar. Çok fazla altın var yalnız Zed'in üstünde. 2000 altın var. Burada çıksalar sanki daha iyi. Oy! Çok iyi oynadı lan. Ölmedi Sivir ama. Bayağı iyi oynadı. Burasını beğendim. Burasını beğendim. Bir anda Sivir'in yanında çıktı biliyor musunuz? O Sivir nasıl oynadı? Bu arada Zed için de bayağı zor oyun ha. Karşıda Vlad var, Karma var, Yuumi var. Gerçi CC konusunda da biraz az bu sefer rakip ama. Aa! Ölmedi, güzel. Kaç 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 kaç. Aha!
Bir dakika lan. Oy, oy. Burayı iyi oynamış. Bak işte ne dedim? Adam Zed'i iyi oynuyor. Ama bazı ufak detaylar var. Mesela bazen agresif. Bak mesela şu an. Dön üstüne işte. Bak onu da kesmeye çalışıyor illa. Kesecek mi lan? <laughs> Bu ne oğlum? Böyle böyle saçma çar mı olur? Bak kesiyor ama ben Word mü sizce bunu kesmesi? Gerçi adam Zed oynuyor, ne yapsın ki? Şu Yuumi'yi bir tekle bakayım ya. Reis. Aa, öldü bu sefer. Hii, aa ölmedi lan. Lan vur. Oy, 1000 gold gitti bu ama fark etmez. Yani oyun olarak yani orada play kısımlarında mesela diğer Zed'e göre daha çok play izledik burada. Ama diğer Zed mesela hatasız oynadı. Burada mesela hatalar var. Ama hataların genel ama sebebi ne? Plays yapmak. Orada işte 3v1 keseyim falan. Tabi bunu da anlıyorum. Yayın yapıyor kardeşimiz. İşte YouTube videosu falan yapıyor. Bence genel olarak güzel bir Zed oyunu. Özellikle ben bir suikastçı ile farm yapanlara bayılıyorum. O yüzden farm konusunda benden 10 puan aldı. Helal olsun. Oyunun çok önüne geçti. 2 item karma varken 4 eşya 5 eşya oldu. Tebrik ediyorum. Umarım başarılarının devamı gelir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizlere bir şeyler öğretebilmişimdir. Bir şeyler gösterebilmişimdir. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.